Evet canlar. Gezimize Kütahya'da devam ediyoruz. Kütahya'nın Gediz ilçesinin Ilıca beldesindeyiz şu anda. Belde dediğim bir termal tatil beldesi. Şehir değil yani, böyle muhteşem bir alan. Ormanın içinde. Şu anda bulunduğumuz bu alanı karavan park yapmak için başlamışlar ama bitirmemişler. Yarım kalmış bu şekilde. Ama ortam muhteşem. Dağların arasında, çam ormanlarının içinde muhteşem bir kaplıca suyu var. Çok güzel bir tesisi var. Aqua parkları, normal hamamları, havuzları, apart otelleri, villa otelleri, belediyeye ait bir işletme. Günübirlik hamam ücretleri 100 TL adam başı. Belediyenin apartları geceliği 1500 TL. 4 kişi kalabiliyor içinde rahatlıkla diyor arkadaşlar. Çok pahalı değil. Biz zaten karavanımızda konakladık. Havası çok güzel. Ortam çok güzel. Sakin. Ana yol kenarında. Ücretsiz kamp alanı. Ve ama elektrik yok. Suyu var, elektrik yok. Elektrik de güneş, çok güzel bir güneş var. O yüzden elektriğe de ihtiyaç duyulmaz inşallah. Geceleri biraz soğuk oluyor ama gündüz işte gördüğünüz gibi muhteşem bir hava var. Bayıldım yani, bayıldım, hayran kaldım. İki gecedir buradayız biz. Bu gece de kalabiliriz belki. Bakalım duruma göre. İşte şey sıkıntımız var, market. Market manav yok. O yüzden iaşemiz bitebilir. Soğanımız yoktu. Dün gittik. Belediyenin kafeteryasından istedik soğan. Sağ olsunlar verdiler bir tane bize. <laughs> Bu tarafa yolu düşen tüm dostları, arkadaşlar burayı görmesini tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.